Kaçıncı doğumu?
Gücü olması lazım.
Üç, üçüncü doğumu. Yavru da burada.
He.
Serbest güzel yapmışsın da çamur olmuş buraya.
Ya bura şurada bir yanlış yapmışız. Çinkodan bir su akıyor.
Abi serumu takacağız.
Şurada ne takacaksın?
İyi, ne güzel toprakta yatıyor hayvan.
İşte iyi yanı bu.
İyi yanı bu.
Gel otur gel yemek yiyelim ya. Niye indin motordan?
Gel bak sana enikleri göstereyim.
Bak bak köpek enikleri, ufak eniklere bak bak bir.
Hadi köpek enikleri var. Köpeklerin yavruları varmış. Bir bak bakalım.
Bak bak ufak enikler var orada.
Hadi işimiz bitecek, gideceğiz birazdan.
Bak bak enikleri bir sev gel bak bir.
<laughs> Bayağı bitti herhalde.
Ne bitti bitti.
Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Gel gel buraya gel gel.
Bak hele bunları nereden buldunuz ya?
Gel buraya.
Ne güzel hayvanlar.
Kızım gelsene buraya.
Şeyden çıkma bunlar, toptan çıkma.
Pukun yavruları mı?
Hı hı.
Pukla neyin çiftleşmesi bu?
Vallahi onu onu hiç bilmiyor işte eylem.
Babası şu işte.
He? Babası, he babası Pukun iyi hali. Bitti mi?
Bitsin bitsin hiç acele etmeyin.
Son demlerini aynen.
Tam serumunu alsın inek. Bunlar da bitsin ya sakıp duruyor.
Bitti herhalde.
Haznede bitti.
Ya Allah. Çöz ipini. Ayakları uyuştu şimdi.
Atayım mı? Onu şuna bir tane kat atarlar Yılmaz. Şu makinenin üstüne kat oraya.
Hmm.
Hadi kızım ya Allah bak. Yok.
Be bekle biraz şeyini alsın.
Annen tarhana geliyor bak.
Hani? Hani yavrusu?
Ben bebek köpek ısırdı beni.
Ama ısırmasın seni bak annesi. Dikkat et. Annesi ısırır bak Burak. Hadi bırak annesi emzirsin onu. Hadi bırak. Bırak.
Hadi gel. Bırak yavru ısırır annesi gel. Az bir su kafasına bir tök, tök bakalım.
Hortum aç bana su.
Bir şeyle. Şöyle bir şey. Ho. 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 Hadi kızım. Ho.
Bırak oğlum bırak oğlum. Kendini kaldırır kaldırır.
Ho. Hadi kızım. Hadi.
Hadi yallah.
Hadi kızım.
Yallah. Hadi hadi. Kapat.
Ya baba gitme istemiyor ha.
Ama ısırır bak Burak.
Ya onu
Gel hadi gidiyoruz.
Bir eledik ya ondan
da
Tamam gel gel gidiyoruz.
oldu.
Gel. Gel hadi. Memesinde falan problem var mı?
Yok yok.
İltihap falan yok değil mi?
Yok yok. Sadık elimizde sadık.
İyi. İyi dışkısını da yaptı. İğne yaptınız mı? Herhangi bir iğne abi?
Bir vitaminsin vurduk.
Antibiyotik, vitamin, vitamin.
Hiçbir şey vurmadık.
Yok yapmadım.
Adem'in
Sadece bugün bir vitaminsin vurduk.
Adem'in yaptınız mı?
Yok yok yapmadım.
Tamam. Onları da yaparız. Hadi geçmiş olsun.